Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün indeks nokta com'dan yaptığım alışverişi size göstereceğim. Bu alışverişim K P S S'ye yönelik bir alışverişti. E, denemeler verdim yanlış hatırlamıyorsam. Hepsi denemeydi galiba. Şimdi onlar, bunları sizinle açacağız. Açalım. Şu yapışkanı. Şu kağıdı şöyle açalım. Burayı da kesmemiz gerekiyor. Kitapları da yırtacağım diye korkuyorum. Şöyle. Allah'ım şöyle. Kaç tane? Aa, bu Türkiye geneli. Türkçe. Tek tek mi göstersem? Şöyle. Size aldıklarımı tek tek göstereyim. Şunu şöyle çekelim. K P S S iki bin yirmi dört Genel Yetenek, Genel Kültür, Ö S Y M ne sorar? Fasikül fasikül sekiz deneme sınavı tamamı çözümlü yedi iklim. Şöyle bundan aldım. Bundan bir tane daha olması lazım. Bu genel kültür ve genel yetenek. Bu da bunun ön lisans ve orta öğretim olması lazım. E bir de Türkiye geneline deneme almak istemiştim. Genel yetenek, genel kültür. bir, iki, üç deneme seti. Şöyle. Bu da Pagem'in. Ondan sonra genel yetenek, genel kültür, Türkçe tamam mı? otuz deneme. Pagem. İlk Pagem çözmek istediğim için hepsinden birer tane Pagem aldım. Sonradan başka bir tane daha şey almak istemiştim. Deneme, yani yayın evleri deneyi. E, orta öğretim ön lisans dediğim şey demin şeyin diğeri. Şöyle. Bu hangisi? Börü. Bir an karıştırdım sandım. Tamam, bunu seçmiştim. Tarih için bu da Börü. yedi iklim. Normalde ben Mehmet Hoca'yı dinliyordum. Mehmet Celal. Ama bunda bunu tercih ettim. Yani ilk çözmek için. Ondan bunu aldım. Ama Mehmet Hoca'nınkini de çözmek istiyorum. Sonra e, tamamı çözümlü çıkmış sorular almak istedim. iki bin on iki bin yirmi iki K P S S ortaöğretim. Çok işime yarayacağını düşünüyorum gerçekten. Bu full mı acaba?
Bir de birazdan işlerini inceleyelim. Şimdi bakalım sadece hasar var mı diye. Bu arada göründüğü kadarıyla hasar yok gibi duruyor. Galiba yok. Bu da benim hocam. Zaten İlyas Hoca'yı dinliyordum. Onu denemesini almak istedim. Bunu da çözeceğim. Bir diğer denememizde Özgür Hoca'nın, yani hocalar kafası. Ben de Özgür Hoca'nı dinliyordum. Onun denemesini almak istedim. Şöyle göstereyim. Birazdan inceleriz. E, coğrafyada da Mehmet Eğit, coğrafya. Zaten Mehmet Hoca'dan dinlemiştim coğrafyayı. Onun denemesini almak istedim. İnşallah beğenirim. Zaten canlı yayınlarında da çözüyorduk bu denemeden. İnşallah beğenirim. Bir tek burada hasar var gibi ama sorun değil artık. Neyse biraz da inceleyeceğim zaten. Ee, ve diğer bir coğrafya denememiz otuz deneme. Coğrafya Pagem yayını. İlk zaten hepsinden Pagem tercih ettim. Şöyle göstereyim. Ve tarih. Aynı zaten. Bu da tarih. Yine Pagem. Bir diğer de matematik. Bu da Pagem. Şimdi biraz da sorularını inceleyelim. Hem şuraya koyalım. Matematik hem kalitesini inceleyelim birazcık. otuz değil. Herhangi bir hasar gözükmüyor. Matematikten de ilk Pagem'den başlamak istiyorum. Bu geometriymiş. Matematiği şöyle bırakalım. Tarihe bakalım. Yine Pagem. Genellik. Bunda da bir hasar gözükmüyor. Coğrafya. Bunları ben indeks nokta com'dan aldım arkadaşlar. Fiyatları şu anda gayet uygun. Eğer deneme ya da K P S S, Y K S olsun kitap almak istiyorsanız alışveriş o siteden yapabilirsiniz. Ben hep o siteden alışveriş yapıyorum. Gayet uygun oluyor. Yani diğer sitelere göre.
Ben Mehmet Hoca'nınkini merak ettim bir de. Ona bakalım. Türkiye'nin ömrü. Arkasında şeyler de var. Şöyle. Bunlar zaten Mehmet Hoca'nın şeyinde de var. Mehmet Hoca dinliyorsanız. Arkamda da Mehmet Hoca'nın şeyi var. Haritası, efsane harita. Bu denemeyi beğendim de zorlanmam inşallah. Genelde Mehmet Hoca'nın denemesini biraz zor diyorlar ama bakacağız artık. Bu da Özgür Hoca'nın. Koyar. Bir hasar gözükmüyor. Cevabına, bana cevap anahtarlarına da bakıyorum. Var mı yok mu diye. Tabii bunları detaylı incelerim. Ve diğer benim hocamın matematik İlyas Hoca'nın yine denemesi. Burada şey yapmış İlyas Hoca, mesela bu gözüm çarptı. Şöyle göstereyim. Bu güzel. Yani orta, kolay, zor diye yapmış galiba. Evet. Kolay. Denemenin böyle olmasını sevdim. Bunu çözerim. Çözeceğim zaten. Ve bir tane bence bundan kesin alın. Yani çıkmış sorular. Ben iki bin on ile iki bin yirmi iki arası almıştım. Zaten iki bin yirmi iki yapılmış diyorsun. Evet. Orta öğretimini aldım. Bunun ön lisansı, lisansı vardır galiba. Ben orta öğretimini almıştım. Orta öğretime gireceğim için. Şurada biraz şey var ama basım hatası var galiba. Şurada sayfalar iç içine girmiş ama neyse, sorun değil artık. İade etmeyeceğim zaten. Sınava az bir zaman kaldı. Bir de iadeyle uğraşmayalım. Ha şöyle. Evet evet varmış. Görebiliyor musunuz? Şöyle.
Normalde tarihte beş yüz, yani Mehmet Celal Hoca'nın tarihte onun denemesini alacaktım ama ilk, e, ilk baş bu hocanınki daha hoşuma gitti ki bu hocanınkini aldım. Ahmet Uyur Karakuzu. Ama Mehmet Hoca'nın denemesini de çözeceğim. İlk zaten bundan şey çözeceğim. Pagem'inkini, sonra bunu çözeceğim. Evet, şunu da böyle koyalım. Yine ÖSYM'ne sorar. Bence bunu da alın. Zaten gösterdim de. İyi gibi duruyor. Güzel ya. Genel kültür, genel yetenek, Türkiye geneli deneme. Bu üç tane galiba değil mi? Deneme bir, iki, üç. Bunu acilen yapmam lazım. Ve diğer bir kitabımda ÖSYM, genel kültür, genel yetenek. Bu, bu da hasarsız gözüküyor. Ben cevap anahtarı yok mu diyeceğim de çözümlüymüş zaten ya, ondan. Şaşırmıştım ya. Neyse. Kitaplar hasarsız gözüküyor arkadaşlar. Ben beğendim. indeks nokta com'a da teşekkür ederim. Normalde indeks biraz kargoları geciktiriyordu ama bu sefer erken geldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.